Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size yeni Türk lirası madeni paralarını göstereceğim arkadaşlar. Yani 1 YTL, 5 50 kuruş, 50 yeni kuruş, 25 yeni kuruş, 10 yeni kuruş, 5 yeni kuruş ve 1 yeni kuruş olmak üzere toplam 6 adet madeni paradan size bahsedeceğim arkadaşlar. Bu paralar nasıl geldi? Önce onu konuşalım. 2005 yılında arkadaşlar basılmaya başladı. Biliyorsunuz kağıt ve madeni olarak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Paramızdan 6-0 atıldıktan sonra böyle bu hale geldi paralarımız ve daha değerli hale geldi. Yani şu anki arayacağımız yıllar arkadaşlar. Şu an paramız nasıl böyle bir pul olduysa böyle bir emisyona ihtiyacımız var. Gerçekten bir yeni emisyona ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu gördüğünüz bir yeni Türk lirası zaten daha dünkü paradır. Hepsi de 2005 yılıdır. 2005, 2006, 2007 ve 2008 yıllarında basıldı. 2009 yılında zaten 9. Pardon 8. emisyona geçmiş olduk arkadaşlar. 9. emisyona geçmiş olduk. Onlar 8. emisyonun paraları. Bu da 25 kuruş. Yani daha dünkü paralar. Çok iyi korunmuş kelimesini kullanmak istemiyorum burada. Çünkü daha aradan aman aman yıllar geçmedi. Bu da 10 kuruş. 5 yeni kuruş. Hepsine yeni demek zorundayız. Çünkü hepsinin başında yeni harfi var. <laughs> Yeni kelimesi var. Bu da bir yeni kuruş. Arkadaşlar bunlar da değerli. Bu paraları da biriktirin. Çünkü 2005 ve 2008 yılları arasında basıldı. Yani toplamda 4 yıl basılmış oldu. Yani onun için az basıldı ve değerlidir. Kağıtlar da aynı şekildedir arkadaşlar. İşte 5 Y, 1, 1 YTL, 5 YTL, 10 YTL, 20 YTL, 50 YTL ve 100 YTL. Bu paralar da çok değerlidir. Çok çok değerlidir. Hatta elinizde varsa biz bunun müşterisi oluruz arkadaşlar. Tabi paralarınız çil olmak suretiyle veya ya da yırtıksız, kirsiz, parsız olmak suretiyle.
Paralarınız her zaman değerlidir. Yani emisyon grupları içerisinde 8. emisyon yani YTL emisyonu çok değerlidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepinize kendinize iyi bakın. Bir başka para setiyle karşınızda olacağım inşallah. Bundan sonra. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.